Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Şüphesiz Allah tövbe edenleri sever ve temizlenenleri sever. Bakara Suresi 222. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah'ı zikretmek kalplerin şifasıdır. Deylemi. Ey kalplere şifa veren Rabbim, bu salı gününü bizlere sağlıkla başlat. Afiyetle sürdür, huzurla tamamlat. Bedenimize sıhhat, aklımıza selamet, ruhumuza ferahlık ihsan eyle. Dert verdiysen dermanını da ver, dertlilere deva, borçlulara eda ihsan eyle. Hastalarımıza şifa, yaşlılarımıza afiyet, gençlerimize güç ve sebat ver. Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Afi. Her anımızı afiyetle, her nefesimizi huzurla, her duamızı kabul ile tamamla. Amin.